Normal tame'lemek için şöyle yapıyoruz. Önce yediriyoruz. Bu almıyor herhalde.
Sonra üstümüze biniyoruz.
Sonra çubukla tame'liyorsun. Normal stick var ya, ona sağ tıklıyorsun. Dragon taming is at zero yazıyor şu an bende. Yani buna başka bir şey vermem lazım. Pufferfish olur mu acaba?
Oğlum iki bin saniye sonra büyüyecekmiş bu.
Nerede yazıyor lan?
Üstüne geliyorum kanka, growing time yazıyor.
Tam nerede yazıyor?
Yukarıda Gronkle.
Sadece üzerine mi geliyorsun?
Ha, aim üzerine getir, growing time yazıyor.
Bende niye yazmıyor?
Aa dur lan.
Bende niye öyle yazmıyor?
Ben ne yazıyor bak, yayını izle. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Bak kılıç aldım yanlış. Kan normal elinde boş şeyle mi? Bakıyor.
Ha boş boşken.
Nerede oğlum bu?
Selamünaleyküm. Yakında bakınca iki bin yüz altmış saniye diyor. Oğlum
Bende niye görünmüyor ya? O mod ismi ne acaba? Kapalı mı bende?
ne bileyim. iki bin yüz elli altı saniye.
You do not own this baby dragon.
Ha ben de öyle diyor. Ben de öyle diyor. Saatlik yapınca. Abi gözüme girme ama ya.
Büyük ihtimalle bu et yiyor ya.
Kanka.
Bir şey deneyeceğim.